Sayın Kuşadası Belediye Başkanım Özer Kayalı, Sayın Kuşadası Kaymakamım Muammer Aksoy, sevgili çocuklar, değerli antrenörlerimiz, değerli veliler, U13 ve U11 kategorilerinde 22 takımın mücadele edeceği Sömestr Cup turnuvamıza hoş geldiniz. Sizleri öncelikle Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve aziz vatanımız için şehit düşmüş tüm şehitlerimiz için bir dakika saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Öncelikle Kuşadası Belediye Başkanı Özer Kayalı'yı konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum. Buyurun Özer Bey.
Teşekkür ederim. Sayın Kaymakamım, değerli Altay Spor altyapı yöneticileri, Mahmut Açıkgöz Hocam, altyapı antrenörü ve diğer spor kulüplerinin, bu turnuvaya katılan tüm spor kulüplerinin müdürleri, sorumluları, antrenörleri ve özellikle siz gençler, böyle güzel bir havada Kuşadası'nda sizleri ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Sağ olun, var olun geldiğiniz için. Çok teşekkürler. Çok fazla uzatmayacağım ama bir şey söyleyeceğim size. Ben hayatım boyunca yaptığım işi çok iyi yapmak için hep çok çalıştım. İlkokuldan bu yana. Ne demek istiyorum? Sizin de bugün bu yaptığınız iş her ne kadar spor olsa da sonuçta disiplini hedefleyen, takım halinde kolektif çalışmayı gerektiren bir spor dalı. Sömestr tatilinizi böyle bir ortamda değerlendirmek demek ki sizin bu futbolu çok sevdiğinizi gösteriyor. Ama her işte olduğu gibi hem derslerinizde hem her türlü spor dalında hem de ileride çalışma hayatınızda en iyisini yapabilmek için çok çalışmamız lazım. Herkes çok çalışırsa, herkes işini en iyi yaparsa hem toplum, hem önce takım, sonra toplum, sonra millet, sonra ülke gelişir. Bizim en büyük eksiğimiz herkes kendi bildiği işi en doğru şekilde yapmak için çok çalışmak zorundadır. Ben de bu konuda sizlere çok güveniyorum. Sağ olun. Turnuvada her takıma başarı diliyorum. Kaybeden de üzülmesin. Hoş geldiniz tekrar.
Evet, Belediye Başkanımız Özer Kayalı'yı bırakmıyoruz. Şimdi İzmir'imizin demeyeyim, ülkemizin kahraman şehidi Fethi Sekin'in oğlu ve ailesi aramızda. Öncelikle büyük bir alkış rica ediyorum. Burak Tolunay Sekin. Evet. Burak'cığım hoş geldin.
Evet, belediye başkanımıza Burak Tolunay Sekin anı anlamında bir ödül takdim edecek şimdi. Bu memleket büyük kahramanlar yetiştiriyor. Bir büyük kahraman da burada. Evet Özer Bey.
Aslında biliyordum Burak Dolunay kardeşimizin amcasının, hatta kız kardeşlerinin burada olduğunu. Böyle bir açıkça sözünü etmekten imtina ettim. Madem böyle bir hediyeyi bana layık gördü Burak kardeşim. Biz teröre inat, bu tür organizasyonlardan sakınmayacağız, bu tür organizasyon yapmaktan çekinmeyeceğiz ve bu tür organizasyonlarda Burak gibi bu ülkenin gerçek kahramanlarının evlatlarına sahip çıkacağız. Terör amacına ulaşmaması için bizim bu tür organizasyonları bu şekilde devam ettirmemiz lazım. Burak'cığım.
Özer Bey teşekkür ediyoruz. Burak, seni bırakmayalım. Gel istersen. Gel. Gel bırakmayalım seni. Gel, ben seni bırakmayayım. Evet. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kuşadası Kaymakamımız Muammer Aksoy'u buraya davet ediyorum. Buyurun Muammer Bey.
Yarı yıl kupası futbol turnuvasını düzenleyen değerli yöneticiler ve katılımcı kulüplerin değerli temsilcileri, değerli sporcuları, ben de sizleri konuşmamın başında saygıyla, sevgiyle selamlamak istiyorum. Hoş geldiniz. Sevgili gençler, belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi insanların hayatlarında tercih edebilecekleri etkinliklerin içerisinde en önemlilerinden biri, en değerlilerinden biri spordur. Çünkü siz spor sayesinde hem fiziğinizi yani vücudunuzu hem de ruhunuzu disipline ediyorsunuz. Onun için böyle bir faaliyeti seçmiş olmanızdan ve yarı yıl başlangıcında böyle bir turnuvada yer almış olmanızdan dolayı hepinizi ayrı ayrı kutluyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Böylesine bir spor faaliyetini özellikle hayata girme aşamasında, hayatın başlangıcı aşamasında olan siz gençler, çocuklar için düzenleyen Altay Kulübümüzün değerli yöneticileri, değerli mensupları, teknik direktörünü kutluyorum ve katılımcı olduğunu düşündüğüm buradaki değerli arkadaşlarımı, kulüp yöneticilerini, kulüp mensuplarını ve sporcularını kutluyorum. Böylesine bir turnuvada İzmir'deki hain amaçlı saldırıyı tek başına bertaraf eden Polis memuru Fethi Seki şehidimizin oğlunun da yer almış olmasından bir anlamda heyecan duyuyorum, memnuniyet duyuyorum. Bu faaliyetin amaçlandığı gibi başarılı geçmesini diliyorum. Kuşadası'nın tercih edilmiş olmasından dolayı da tercih eden, karar verenlere teşekkür ediyorum. Tesisimizin sahibine teşekkür ediyorum. Faaliyetin başarılı geçmesi dileğiyle hepinizi ben de sağlıkla, sevgiyle selamlıyorum bir kere daha. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Kaymakamımıza Burak Tolunay turnuvanın anısı adına. Evet, bu arada ben Atlantic Holiday Club Yönetim Kurulu Başkanı Oben Bey'i de buraya davet ediyorum. Kaymakam Bey, Oben Bey ile birlikte de. Evet, böyle birlikte. Evet, böyle. Lütfen. Teşekkür ediyoruz. Evet, başlama vuruşuna geçmeden önce 10 numara sportif faaliyetler firmamızın organize etmiş olduğu Sömestr Cup U13 ve U11 turnuvamıza Altay Kulübümüz de katıldı. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Diğer takımlarımızı da tek tek isimlerini sayacağım. Az sonra 5 nolu sahada arkadaşlarımız yönlendirme yapacaklar. Başlama vuruşu yapacağız hep birlikte. Burak Tolunay da orada olacak başlama vuruşunu yaparken hep beraber başlama vuruşu yapacağız. Evet, sırasıyla takımlarımızı o noktaya ilan ettikçe alabilirsek memnun olurum. Evet. Beşiktaş Spor Kulübü. Kardemir Karabük Spor. Arkadaşlar dizilime yardımcı olun. Eskişehir Spor Kulübümüz. Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübümüz. Altay Spor Kulübümüz. Torbalı Forbes Spor Kulübümüz. Afyon Afjet Spor Kulübümüz. DSİ Spor Kulübümüz. İzmir Gücü Kulübümüz. Murat Germen Spor Kulübümüz. İlk Adım Spor Kulübümüz. Ada Gücü Spor Kulübümüz. Karayolları Yol Spor Kulübümüz.
Söke Gençler Birliği Kulübümüz. En yakın onlar, en son söyledim. <laughs> Evet, hemen başlama vuruşumuzun ardından Sömestr Cup 10 numara sportif faaliyetlerin organize ettiği Sömestr Cup U13 ve U11 elit turnuvamız başlayacak. Açılış maçı 5 nolu sahada Beşiktaş U11 takımı ile Altay U11 takımı arasında oynanacaktır.
Yardım edeyim mi?
Evet. Sayın Kaymakamımız Muammer Aksoy ve Sayın Kuşadası Belediye Başkanımız Özer Kalemir hemen orta noktaya sizleri davet edelim. Lütfen. Evet, Beşiktaş U11 takım kaptanımızı da buraya rica ediyorum lütfen. Beşiktaş Spor Kulübümüzün U11 kaptanı. Evet, Burak Dolunay'ı veya Burak'cığım. Evet, Beşiktaş takımımızın kaptanı şimdi gelecek rakip takımın da kaptanı. Adın ne? Evet Yiğitcan, hoş geldin. Nasıl, Kuşadası'na gelmiş miydin daha önce? Güzel mi Kuşadası? Ne kadar güzel. Tamam bakalım, hoş geldin. Burak Dolunay tekrar hoş geldin. Evet, başlama vuruşumuzu yapacağız. Ardından turnuvamız başlayacak.
Takımlar yerlerini almıyor mu? Buradan mı? Takımlar yerlerini alacak mı? Nasıl yapacağız?
Takımlar yerleri değil, bir sembolik başlama vuruşu yapacağız Sayın Kaymakamım.
Reis Bey karşıma geçin. Ben size vereyim, siz çocuklara verin. Hep birlikte mi vuruyoruz? Ne yapıyoruz?
Beraber temsil açılış olduğu için sorun değil. Hep beraber topun üzerine ayağınızı koyun.
Şimdi resmi çekeceğiz. Evet. Aynen öyle.
Uygun mudur?
Burak, buradayız. Sayın Başkanım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Turnuvamız başlıyor. 22 takıma başarılar diliyoruz. Sayın Kuşadası Belediye Başkanımız Özer Kayalı'ya ve Sayın Kuşadası Kaymakamımız Muammer Aksoy'a, Atlantic Holiday Club Yönetim Kurulu Başkanı Ozan Bey'e teşekkür ediyoruz. Takımlarımız ilgili sahalarda 14 maçlarındaki yerlerini alabilirler. Maçlarımız 30'ar dakika ileriye giderek devam edecektir. Siz de bunun farkındasınız. Teşekkür ediyoruz.
Tamam. Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.